Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan T V ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların yüzde doksanının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun.
Bir Uygur daha Çin'e iade edilecek. Çin zulmünden kaçarak Kazakistan'ın Pavlodar kentine yerleşen bir Uygur Türk'ü Kazak hükümetine yaptığı sığınma talebinin iptal edilmesi sonucu Çin'e sınır dışı edilme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bildirildi. Kazakistan merkezli Azatlık Radyosu'nun haberine göre Pavlodar kentindeki Bölgesel Göçmen İşleri İdaresi polis memuru İsmail Obul isimli Uygur'un Kazakistan'daki oturma izninin yasa dışı olarak verildiğini ve iptal edilmesi gerektiğini söylediği belirtiliyor. Özgür Asya Radyosu'nda yer alan habere göre Doğu Türkistan'ın İli bölgesinden olduğu tahmin edilen İsmail Obul Kasım'ın avukatı Almagül Bahralinova, Pavlodar Göçmen İdaresi Polis Merkezi on Kasım'da müvekkilinin pasaportu ve oturma iznine el koyduğunu ve daha sonra müfettişlerin kendisine oturma izninin Kazakistan Cumhuriyeti kanunlarına aykırı bir şekilde verildiğini ve bu nedenle iptal edilmesi gerektiğini gerekçe göstererek mağduriyet ortaya çıkardığını belirtiyor. Ayrıca İsmail Obulkasım'ın Çin'e iade edilmesi halinde Çin'de tutuklanacağını ve hayati tehlikesi olduğunu durumun aciliyetine vurgu yaparak değindi. Türkiye, Uygur Türkleri için en güvenli ve en son vatan olarak sayılıyor. Doğu Türkistan diasporası ve Türkiye kamuoyu İsmail Obulkasım örneğinde olduğu gibi durumları Doğu Türkistanlıların Çinlilere iade edilemez olduğunu, bunun bir kırmızı çizgi olduğunu sürekli olarak hatırlatıyor. Ancak bu gibi olayların çok kez yaşandığı, bunun ilk olmadığı bilinen acı gerçeklerdir. Kazakistan makamları daha önce de ülkeye sığınma talebinde bulunan Uygur ve Kazak Türklerini de engellemişti. Bazılarının ya kocası ya da eşi Kazakistan vatandaşı olmasına rağmen Hatta toplama kamplarında aylarca işkenceye maruz kalarak canlarını zorla kurtarıp gelmelerine rağmen can güvenliği için Kazakistan'ın çifte standart politikası yüzünden çoğu aynı durumda muzdarip. Batı Avrupa ülkelerinde hayatını idam ettirmeye ve zulmün canlı tanıkları olarak yaşamaya çalışıyor. Almagül Bahralinova Azatlık Radyosu'na verdiği demeçte Kazakistan'da yasal olarak ikamet eden birinin iznini iptal etmek için makul bir gerekçe gösterilmesi gerektiğini ve belgeyi iptal etmek için yasal bir süreç başlatılması gerektiğini belirterek yetkili polislerin bu soruyu Nursultan'a sorun, bizim görevimiz sadece iznini geri almak dediğini ve Kazak polislerinin İsmail Obulkasım'a Çin'e dönmesi için bir ay süre verdiğini, İnsan hakları kuruluşlarının İsmail Obulkasım için bir şeyler yapması için çağrı yaptı. Özel sektörü kurtarma hareketi başladı. Çinli yetkililerin önemli bilim ve teknoloji işletmelerine mali yardım sağlamak için Doğu Türkistan'da sözde yeni bir finansal mekanizma kurmaya karar verdiği bildirildi. Çinli yetkililerin bu kararı pamuk tarlaları, çeşitli atölyeler, güneş panellerini içeren zorunlu çalıştırma politikasına karşı uluslararası seslerin yükselmesinin Çinli şirketlere verdiği zarar ve etkisiyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. Bölgedeki birçok işletme hükümetin yoksulluğu azaltma adı altındaki zorunlu çalıştırma politikasına dahil oldu ve Uygurları zorla köle olarak çalıştırıyor. Çin propaganda yayını Xinjiang gazetesinin haberine göre Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililerin temel bilim ve teknoloji işletmelerinin beyaz listesini oluşturarak listelenen bilim ve teknoloji işletmeleri için borç yapılandırma politikası uygulayacağı ve mali desteklerini güçlendireceği belirtildi. Çinli yetkililer bu hareketin bilim ve teknoloji şirketlerinin bilimlerini, teknolojilerini yenilemesine ve geliştirmesine yardımcı olmayı amaçladığını söylüyor. Ancak gözlemciler bunun uluslararası yaptırımlardan çok etkilenen şirketleri kurtarmayı amaçlayan hareket olduğunu ileri sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri bu yaz dünyanın en büyük güneş paneli üreticisi olan Çin'in Hoshine şirketinden Amerika piyasasına sürülen ürünleri yasaklamıştı. Xinjiang gazetesine göre Çin Halk Bankası bölgedeki ilgili departmanlar ve bürolarla birlikte yakın zamanda bilim ve teknoloji inovasyonu için yatırım hizmetlerini güçlendirmeye yönelik önemli projeleri açıkladı. Haberde ayrıca beyaz listedeki şirketlere faiz oranlarını düşürme gibi yapılandırmada özel mali yardım sağlanacağı ifade ediliyor. Soykırımı boş ver, biz ticaretimize bakalım.
Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma politikası uluslararası kamuoyunda ön planda olduğu bir dönemde Doğu Türkistan'daki kukla yetkililer sahte propagandalarını arttırarak Doğu Türkistan halkının zorla çalıştırıldığını inkar etmeye çalışıyor. Çin haber kaynaklarının on dört Kasım bildirdiğine göre Doğu Türkistan'daki kukla yetkililerin Ürümçi'de sözde istihdam ve yerleştirme konusunda özel bir basın toplantısı düzenleyerek Doğu Türkistan halkı ve toplama kamplarındaki tutsakların zorla çalıştırılmasıyla ilgili konuları inkar ederek yalanlamaya çalıştı. Haberde basın toplantısına moderatörlük eden Hu Ji-chen'in A B D'de ve bazı Batı ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde çıkan haberlerin hepsi uydurmadır, hiçbir dayanağı yoktur diyerek iddiaları yalanladığı belirtiliyor. Çinli yetkililerin uluslararası toplumu sahte propagandalarıyla kandırmak için baskı ve etkisi altında Doğu Türkistan'ın çeşitli bölgelerinden yedi sivil halkı toplantıda kendi durumunu anlatmaya ve yalan ifade vermeye zorladı. Konuşanlar arasında Kuça şehri Çimen kasabası Zaferköy'ü beşinci grubundan Cemil Mahmut'un Çinli yetkililerin yardımıyla iş sahibi oldum, İşim olduktan sonra aile durumum çok daha iyileşti. Xinjiang'da tutsakların köle olarak çalıştırılması gibi durum söz konusu değil ifadelerini dile getirdiği aktarıldı. Gözlemciler uluslararası toplumun Doğu Türkistan'da zorla çalıştırmanın devam ettiğini öğrendikten sonra Çin'in Uygurları zorla çalıştırmasına karışan şirket ve kurumları cezalandırdığını, birçok Çinli şirketin ambargolarla iflas ettiğini, ancak Çin'in içten özel sektöre fon sağlarken dış ülkelere sahte propagandasını arttırarak bu durumu örtbas etmeyi ve bir yandan zulme devam ederek diğer yandan gel ticaretimize devam edelim modunda olduğunu ileri sürüyor. Zorunlu işçi çalıştırma yoğunlaşacak. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi Sekreteri Chen Quanguo'nun on üç Kasım'da yapılan bir toplantıda kardeş aile propagandası, beşi tanıma ve İslam'ın Çinlileştirilmesi propagandalarının güçlendirilmesi çağrısında bulunduğu bildirildi. Chen Quanguo'nun bu konuşmaları uluslararası toplumun onun yaptıklarının sistematik soykırımın bir parçası olarak yaptırımlarla kınandığı bir dönemde Hoten'de gerçekleştirilen on dördüncü hizmetleri gözden geçirme ziyareti sırasında yaptığı belirtildi. Çin medyasında çıkan haberlerde iki günlük ziyaret sırasında Chen Quanguo'nun Hoten şehri Yüksek Meslek Okulu, İnsan Hakları Örgütleri tarafından zorla çalıştırma üssü olarak kabul edilen Hoten Belediye Tekstil Konfeksiyon Sanayi Parkı, Karakaş Üretim Şehri Birleşme Parkı, Hoten ilçesine bağlı Han Erik Çarşısı ve diğer yerlere dolaştıktan sonra işletmelerin daha çok genişlemesi için vurgu yaptığı bildirildi.
Haberde ayrıca Çin Quanguo'nun teftiş sırasında etnik birlik, kardeşlik ve dostluk faaliyetlerini derinleştirmemiz, beş temelin tanınmasını güçlendirmemiz, Çin ulusunun ortak duygusunu oluşturmamız, Xinjiang'da İslam'ın Çinlileştirilmesine bağlı kalmaya devam etmemiz ve dini komünizme uyarlamada aktif olarak çalışmamız gerekiyor ifadelerine yer verdiği belirtildi. Bu bir soygundur. Yakın tarihte Karanlık Güçlerle Mücadele Merkezi Liderlik Ofisi otuz birinci Teftiş Komisyonu adında bir heyeti Doğu Türkistan'a göndererek sözde merkezi hükümetin buyruklarının ne kadarı uygulandığı ve nasıl sonuç alındığını denetlediği öğrenildi. Çin yayın organı Xinjiang Gazetesi'nin haberinde Xinjiang'da karanlık güçlerle mücadele çalışmasının uygulanmasını denetlemek ve gözden geçirme hizmetlerinde bulunmak için gelen heyeti kucaklıyoruz şiarı manşet olarak üst köşede yer alıyor. Bilgilere göre Doğu Türkistan'da birkaç gün kalan ekibin soruşturma kapsamında sözde karanlık güçler dediği masum iş adamlarının ve onların mallarının nasıl kullanıldığını araştırdığı ileri sürülüyor. Haberde ayrıca Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang hükümeti Yüksek Mahkemesi'nin soruşturma ekibiyle birlikte karanlık güçlerle mücadelede baskıyı daha da güçlendirmeyi, onların mal varlıklarının, mülklerinin etkin bir şekilde elde edilmesi ve mücadeleye kararlılık, süreklilik esasında gerçekleştirilmesini sağlamak için daha fazla çaba gösterilmesi gerektiği önemli vurgulanıyor. Haberin sonunda yine Ulaştırma Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Tapu ve Kentsel Kırsal Kalkınma Bakanlığı, Kamu Güvenliği Bakanlığı ve diğer kurumlar karanlık güçlerle mücadele ekibiyle çalışmalarında verdiği destek için övgüyle bahsedildi. Ayrıca Sancı ve Hoten vilayetlerinin bu alandaki çalışmaların inceliklerine kadar denetlendiği belirtildi. Çinli yetkililerin açıklamalarına bakıldığında karanlık güçlerle mücadele ve mülklere el koyma politikası daha geniş bir ölçekte büyüyerek devam edecek. Gözlemciler Çin'in karanlık güçlerle mücadele adı altındaki politikasının programın gerçekte Uygur zenginlerini çeşitli suçlamalarla tutuklayıp onlara mal varlıklarına el koyarak onları soymayı amaçlayan bir politika olduğunu, Sancı ve Hoten gibi Müslüman Türklerin çoğunluk yaşadığı bölgelerde baskıcı politikaların daha sıkı uygulandığını, bunun denetimin sıkı olmasından anlaşıldığını kaydetti. Geçtiğimiz günlerde Çin'in Uygur zenginlerinin mal varlıklarını Çin kaynaklı internet sitelerinde açık arttırmayla satışa çıkardığını, Türkiye'de yaşayan esnaf Ömer Hamdullah Ankara'da yatırımı olduğu için tutuklanan ağabeyine ait evin açık arttırmayla satıldığını paylaştı.
Gazetecilere konulan engel kalkacakmış. Çin devlet medyası ve Çin Dışişleri Bakanlığı Salı günü Çin ve A B D'nin gazetecilere koyduğu erişim kısıtlamalarını kaldırdığını duyurdu. Reuters'ın haberine göre Çin Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Xi Jinping ile A B D Başkanı Joe Biden arasındaki video konferans öncesinde Çin ve A B D'nin gazetecilere vize verilmesi gibi konularda fikir birliğine vardığını bildirdi. Buna göre Amerika Birleşik Devletleri yılda birkaç kez Çinli gazetecilere giriş vizesi verecek. Haberde Çin'in ayrıca A B D'de sözlerini yerine getirdikten sonra Amerikalı gazetecilere eşit davranma sözü verdiği belirtildi. Açıklamada yine iki tarafın gazetecilerle ilgili yasa ve yönetmeliklere göre vize vereceği belirtilirken gazetecilerin antivirüs anlaşmaları çerçevesinde özgürce seyahat edebilecekleri vurgulandı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü yaptığı açıklamada Çin tarafı Çin'de yaşayan Amerikalı gazetecilerin Çin'den ayrılıp A B D'ye dönmesine izin vereceğine söz verdiğine ve A B D'nin de Çinli gazetecilere kolaylık sağlamayı planladığını söyledi. Açıklamada ayrıca bu alandaki ilerlemeyi memnuniyetle karşılıyoruz. Ancak bunu bir ön önlem olarak görüyoruz. Çin'deki medya ortamı son yıllarda önemli ölçüde kötüleşmişti ifadelerine yer verdi. Gözlemciler, Çinli yetkililer verdiği sözlerini tutarsa Doğu Türkistan'daki soykırım daha iyi anlaşılır hale gelecek ve Çin bunu asla istemez. Kaldı ki vaatlerini yerine getirirse Çin'in foyası ortaya çıkacak ve baskıcı politikaları şeffaflık kazanacak. Belki de Doğu Türkistan'daki hak ihlalleri son bulacaktır. Ama tanıdığımız Çin bunu yapar mı diye soru yöneltti. Ceza kampı görüntüleri ortaya çıktı. Çin'in Doğu Türkistan'da toplama kampları kurduğu ve çeşitli suçlamalar altında Doğu Türkistan halkını ceza kamplarına kapattığı ve bu suçların uluslararası toplum tarafından soykırım olarak adlandırılmaya başladığı bir dönemde Çin bu suçlamalara yönelik propaganda çalışmalarını yoğunlaştırarak ceza kamplarını sözde eğitim merkezi diyerek uluslararası toplumu kandırmaya çalışıyordu. Ancak Guan Guan adında genç bir Çinli adam Doğu Türkistan'daki bazı toplama kamplarını gizlice dört K kalitesinde videoya çekerek Çin'in gerçeklerini ortaya çıkardı. Genç Çinli hayatı riski olmasına rağmen kendisi bizzat çekip yayınladığı video görüntülerinde Amerika medyasında ve Çin'in Baidu haritasından aldığı ceza kamp adreslerine göre on sekiz Pazar'daki gizli kampları gösteriyor. Guan ziyareti sırasında Çin'in inkar ettiği kamplarını keşfederek A B D ve uluslararası medyada toplama kamplarıyla ilgili çıkan raporların doğru olduğunu kanıtladı.
Uzmanlar videonun daha önceki yabancı basında çıkan haberlerde kullanılan kampların uydu görüntülerinin gerçekliğini doğrulamaya yardımcı olacağını ileri sürüyor. Guan Guan altı Ekim'de internette yayınladığı Xinjiang'daki ceza kamplarını bulmak başlıklı videosunun başında ilk olarak yabancı gazetecilerin Doğu Türkistan'a gelip özgürce araştırma yapamayacağını, ancak kendisinin bir Çinli olarak Doğu Türkistan'a özgürce girip çıkabileceğini ve araştırma yapabileceğini ve bu nedenle uluslararası raporlarda bahsi geçen kampların gerçekten var olup olmadığını kanıtlamak istediğini belirtiyor. Gözlemciler görüntülerin daha önce medyada yayınlanan raporlar ve uydu görüntüleriyle karşılaştırılarak Çin'in propagandasının bir aldatmaca olduğunu, ceza kamplarının büyüdüğünün ve sayısının uluslararası raporlarda belirtilenden daha büyük ve daha çok olduğunu doğruladığını ifade ediyor. Görüntüleri izleyen herkes Guan Guan'ın güvenliğinden endişe duymaya başladı. Ancak yakın zaman önce Twitter'da içerik paylaşımının aktif olması insanları rahatlattı. Uygurlara terör şapkası giydirecekler. Çin'in Uygurları terörist olarak gösterip ceza kamplarına kapattığı ve zorla çalıştırdığı gibi rezil planları uluslararası toplumda ortaya çıkarak güçlü tepkilere neden olduğu bir dönemde Doğu Türkistan'daki kukla yetkililer sahte propagandalarını arttırıp Doğu Türkistan'da yürüttüğü zulüm ve baskıları haklı çıkarmaya çalışıyor. Çin Halk Ağı'na göre on yedi Kasım'da Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililerin Pekin'de sözde Xinjiang'la ilgili konular başlıklı basın toplantısı düzenlediği ve toplantıda sözde terörle mücadele ve aşırıcılık adı altında terörist ve aşırıcı yanlısı olmakla suçlanan çok sayıda insanı doğrudan video konferansta yalan ifade vermeye zorladığı bildirildi. Çinli yetkililerin ayrıca uluslararası toplumu aldatmak için Yelken Elişko katliamının Çin'in sözde yirmi sekiz Temmuz olayı kurbanı olduğu iddia edilen Çinli Jing Lihua'ya yedi yıl önceki olayla ilgili yalan ifade verdirdiği belirtildi. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Bölge Parti Komitesi Propaganda Dairesi Başkan Yardımcısı Xu Ginshang, uluslararası toplumu aldatmak için Doğu Türkistan'daki mevcut soykırım uygulamalarıyla tamamen uyuşmayan gerçek dışı yalanlarla uluslararası terörizm ilkesine bağlıyız, hukukun üstünlüğü yaklaşımında ısrar ettik, aşırıcılığın ortadan kaldırılmasında ısrar ettik, terörizm ve aşırıcılıkla mücadelede asla belirli bir ulusa yönelik değildir ifadesine yer verdi. Yelken İlişko katliamında birçok Uygur katledildi. İlişko katliamı bölgedeki Çinli polislerin çarşaflı kadınları arama ve Ramazan ayında teravih namazlarından çıkan suçsuz kadınları tutuklama hareketlerinden dolayı Yarkent'in İlişko Hangdi köylerinde meydana gelmiştir.
iki bin on dört yılının sonlarında katliam sırasında bazı görgü tanıklarının elde ettiği bilgilere göre o sırada binden fazla Uygur'un öldürüldüğü biliniyor. Bazı uluslararası medya kuruluşları geçmişte can kayıplarının tam sayısını belirlemeye çalışsa da bölgedeki kısıtlamalar nedeniyle gerçekleştirilememiştir. Olayla ilgili dört köyde yaşanan katliam sonucunda mahalleli korkudan on beş gün boyunca evlerinden dışarı çıkmamıştır. Hatta görgü tanıklarının beyanlarına göre cesetlerin kamyonlarla taşındığını görenler dahi var.
Aksu'da dev sözleşme imzalandı. Çin'in yayın organı Aksu gazetesinin haberine göre Aksu Tekstil Sanayi Şehri'nin yakın zamanda bir iş daveti töreni düzenlediği ve Çin eyaletlerinden Zhejiang eyaleti, Guangzhou ve Şanghay'daki tekstil endüstrisi ile üç büyük sözleşme imzaladığı, bu sözleşmelerin toplam değeri on beş milyar yuan, yaklaşık iki nokta otuz beş milyar dolar ve esas olarak giyim için gerekli olan kumaş ve tekstil ürünleri üretmeyle ilgili olduğu bildirildi. Haberde bu sözleşmelerin Aksu ili tarihindeki en büyük sözleşme olduğu ve ilçe liderlerinin tam katılımıyla gerçekleştiği, ayrıca sözde bunun Aksu ilindeki tekstil endüstrisinin gelişimi için çok önemli olduğu vurgulanıyor. Son birkaç yılda zorla çalıştırma, Doğu Türkistan'daki soykırımın önemli bir parçası olarak giderek daha fazla artıyor ve Çin, Doğu Türkistan'daki ana pamuk üssündeki Uygur çiftçileri fazla emek adı altında kendi memleketinden sürgün ederek başka bölgelerde tarla ve çeşitli fabrikalarda köle olarak çalıştırmayı devam ettiriyor. Gözlemciler bu dev sözleşmenin Doğu Türkistan'daki halkın daha çok köle olarak çalıştırılmasına dair bazı bir gerçekleri ortaya çıkardığını düşünüyor. Washington D C'de Komünizm Kurbanlarını Anma Vakfı'nda araştırmacı olan Doktor Adrian Zenis, Özgür Asya Radyosu'na verdiği demeçte konuyla ilgili şunları söylemişti. Çin hükümeti şimdi Doğu Türkistan'ı en büyük pamuk ve tekstil üssüne dönüştürmek için çalışıyor. Çünkü Doğu Türkistan'da buna yeterli ham madde ve iş gücü var.
Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.